Buralarda bir kaptan varmış, Foti. Nerede bulurum onu?
Şurada.
Hangisi, neresi?
Şu.
Şu ara mı?
Ara.
Kaptan Foti. Sen misin? Senden habersiz kuş uçmazmış burada, doğru mu?
Yalan demişler. O mazide kalmıştır. Benden hayır gelmez kimseye.
İyi. Ben de maziyi arıyorum zaten. Bir gemiyi soracağım sana. Eski bir gemi. Eftalya. Bilir misin?
İzmir kıyılarında Kaptan Foti'nin bilmediği hiçbir gemi yoktur.
Bak işte, iyi düşün.
Korsan Hristo denizlerin efendisiydi bir zamanlar. Bütün adalara nam saldıydı. Ne kadar çok konuşulursan düşmanın o kadar çok olur derler. O düşmanlar da karısını öldürdü. Yarı deliydi. O günden sonra hepten aklını yitirdi dediler. Aranıyordu zaten. Bir de idam kararı çıktı.
Ne oldu, öldürdüler mi?
Yok. Hristo'yu yakalayan olmadı. Kendini öldürdü diyenler de oldu, saklandığını söyleyenler de.
Gemi ne oldu peki?
Gemiden haber yok. Belki bir fırtınada parçalandı gitti. Belki bir koyda kumlara karıştı. Kim bilir?
İyi günler.
İyisine yarar mı bilmem. Geçenlerde yaslı bir adam gelmiş limana. Eski bir gemi için pusula sormuş.
Ne gemisi, kime sormuş bu pusulayı? Salim diye biri varmış burada, bilir misiniz? Gemilere malzeme tedarik edermiş. Nerede bulacağım onu?
Salim Efendi.
Salim sen misin?
Ne?
Gel bakayım sen şöyle. Gel gel gel. Gel. Sen misin Salim?
Benim komutanım.
İyi. Sen bu sabah bir pusula satmışsın yaşlı bir adama. Doğru mu? Eski bir gemi için. Bak bakalım bildin mi bu gemiyi?
Gemiyi bilmem komutanım. Bu ihtiyardı. Bu ihtiyardı dükkanıma gelen.
Emin misin?
Eminim komutanım. Buydu.
Nereden bulacağım ben bu herifi? Söyle, yeri yurdu nerededir?
Komutanım iki çocuğum var.
Nereden bulacağım?
Onların üstüne yemin ederim ki bilmiyorum komutanım. Sabah geldi benden kıble numarayı aldı gitti.
Ne olmuş burada?
Boyozcuyu bıçaklamışlar. Geç vakitteymiş.
Eftalya! Eftalya! Neredesin be kadın?
Hırsız girdiyse birilerine haber verelim Eftalyamu. Böyle saklanarak olmaz ki.
Başım belada diyorum. Bana zarar vermek isterler. Çok kalmayacağım zaten. Ne olur yardım et bana.
İstediğin kadar kal. Ben senin için derim bre. Başın beladaysa Miralay Tevfik'e söyleyelim he? Bize yardım eder.
Sakın. Sakın. Marika, bana söz ver. Kimseye ama kimseye benim burada olduğumu söylemeyeceksin.
Söz. Söz.
Bir şey daha isteyeceğim senden.
Nedir kuzum?
Bunu yine ona götür Marika.
Ah Themo, ne kadar kıymetli bir şeydir bu.
Benim buradan kaçmam lazım. Başka satacak bir şeyim yok. Ne olur, ne olur bir şey sorma. Başka çarem yok. Ne olursun açma, açma. Beni almaya gelmişlerdir.
Korkma, kimse bilmez sen buradasın. Komşularımdan biri gelmiştir. Sen yan odaya gir, hadi. Pigeno, hadi. Geldim. Geldim. Ah Hasibe gel.
Marika,
Canım.
sizden medet ummaya geldim.
Ah canım, tabii ki gel gel. Soluklan biraz. Biz yanındayız. Sokağa da çıkarız, kaldırımlarda da yatarız. Sen tasalanma.
Çıkarız tabii ya. Hilal'e hiçbir şey yapamazlar.
Cevdet komutan ne der? Ne yapacak?
Onun adını ağzına alma. Daha da günahına da karışmam, onun sevabına da.
Hilalim uyu, Tanrım korusun.
Sen de var. Eşe dosta haber ver. Benim bacaklarım yetse bütün İzmir'i dolaşırım ya.
Yanındayız Hasibe, herkeslere haber ederiz. Değil mi kızım?
Evet.
Bu nedir o?
Aa, o bir şey değildir.
Ben tanırım o gerdanlığı.
Tanırsın.
Evet. Tevfik Azize'ye takmıştı. Nikah hediyesi olarak.
Nikahta.
Azize abla Tevfik amcayla mı nikahlanacaktı?
Ah, o kara gün. Yunan'ın İzmir'e girdiği o bedbaht gün. Az kalsın nikahlanacaklardı. Ama sonra işte Cevdet geri döndü. Bildiğiniz şeyler. O ne gezer sizde?
Bir komşumuzundur. Hacı Mihal'i anlar diye göstermek için getirmiş idi.
Allah Allah. Azize geri verdi sanırdım ama. Neyse ne. Ben giderim artık. Ufunet bastı zaten.
Tamam Hasibe, tamam. Sen meraklanma. Muhakkak yanında olacağız. Geleceğiz.
Hoş geldiniz.
Eftalya burada mı?
Yok gelmedi komutan. Ben de beklerim akşam için ama gelmedi bile.
Gelir gelmez haberim olacak. Buradan bir yere ayrılmayın. Gözünüzü dört açın.
Emredersin kumandanım.
Marika. Ben şimdi gidiyorum. Gerdanlık nerede?
Dur getireyim.
Beni hiç ama hiç görmediniz.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.